Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Ee, bugün kanala video atacağım fakat daha video gelmeyecek. Ee, bunu da belirtmek istiyorum. Daha yeni başladım. Ee, biz YouTuber'lığı bıraktık. Hani bu da bir duyuru videosu gibi bir şey olsun. Yeni kanal demeyeyim fakat e, kardeş kanalımız olarak yaklaşık bir sekiz dokuz yıllık arkadaşlarım bir kanal açmış. iki yüz seksen aboneyiz. En az bir yirminiz otuzunuz abone olsa zaten bizim için en iyisi odur. Aktif olması da önemli bizim için. Biz like ya da dislike istemiyoruz. Like atsanız güzel olur ama dislike atsanız biz hiç umursamayacağız onu. Sıkıntı etmeyin. İsterseniz dislike botu atın. Bizim için hiç sıkıntı değil. Ee, biz sadece abone olmasını, abone olmanızı istiyoruz. Gerçekten hak, gerçekten hak ediyorlar. Neden derseniz videoları kaliteli, uğraşıyorlar. E, montajlara çok uğraşıyorlar. Onun yanı sıra e, mesela arkadaşımın bilgisayarı o kadar iyi olmamasına rağmen, yani bir dizüstü bilgisayar olmasına rağmen montajları çok güzel yapıyor. Oyunları e, iyi ayarlıyor ve iyi video çekiyor. Kaliteli videoları var. İzlemenizi ve abone olmanızı çok e, tavsiye ediyorum. Lütfen abone olun. Ben de onların yardımcısıyım. E, bir like ya da bir aboneyi hor, hor görmeyin. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.